Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün öğlen video çekmiştim. Maç yapmıştık ama geri kaldık. Birinci yarıyı da bitirmiştim. Şimdi devamını geliyor. Evet, başlayalım. İlk yarı bitti. Üzgünüm, reklam çıktı arkadaşlar. Sonra gece saat 22.29 başladım. Evet. Messi pasını kontrol etti, çok güzel. Oynayamıyoruz ya. Of, faul. Evet arkadaşlar, başladık önceden. Vinicius Junior. Hadi Junior. N'Golo Kante. Hadi Mbappe. Vur. Hayır. Hayır. Mbappe. Kaçırdı. Messi bir tane faul yapma sakın. Yapma Messi, yapmazsa sevinirim. Bir tane daha sarı kart yerse biliyorsunuz kırmızı kart. Hayır. Hayır, yedik yedik ya, yedik abi. <laughs> Evet. Hadi tut aslanlarım be. Abi şunu nefret ediyorum. Şurada topu vurarken çarpışıyoruz. Sinir ediyor insanı ya. Yedik. Kesinlikle onlar yenecek. Aa neyse, gol geliyor. Abi şuna nefret ediyorum ya. Lan en nefret ettiğim şey ya. İşte bu. Ne, gol attı al. Gol. Yeniliyoruz. Yok. Yenilmiyoruz. 1-1. Ah, yenildik yani. Şimdi yenildik işte. He, adamlara bak. Benden güçsüz adamlar gol atıyor ya. Bu ne ya? Neyse, Modric de bir yanda ne güzel kurtardı hem de uzaklaştırırken adamı şaşırttı bir. Bir dakika, ben sesimi kapatacağım.
Well,
Evet arkadaşlar, geldim. Zaten maç bitmiş ya. 1-1 ikinci yarı. Arkadaşlar, bir tane daha çekelim. Bir tane daha çekelim arkadaşlar. O Oblak, Alba. Bir dakika. Ah, Oblak almayalım. Kesin vermişti. Dur, şu takımı bir güçlendirelim. Aa.